Car Parking oynuyoruz. Hemen şöyle bu video <clears throat> yani sıfırdan güzel arabalara kadar. Ay, bekle. Arkadaşlar bak, dünya satışına tıklıyorum. Araba mevcut değil diyor. Niye? Burada şu dili. Tamam. Dünya satış. Allah. Hemen. Ama Durgi. Turkish. Buradan Instagram falan 20, burası 50 bin lira oluyor ama almayacağım. İsmimizi ne yapak lan? Ben ne yapacağımı buldum. Evet. Saat 54, 54, 54, 54. Aynen böyle iyi. Lar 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 lar. Miktat 54, 54, 54. Orada kız taklidi yaparak video çekimi istiyorsanız like atın. Ay. Pazar nerede lan? Uf, şekile bak be. Bekle hemen şunu şöyle yapalım. Şu chat'i kapatacağım. Küfür yazıyorlar.
Telif yedik. Oh. Ne yaptım lan öyle? Ne yaptım lan ben öyle? İşte araba satılmıyor. O da 2 milyona mı ne sat? Kaç beygir lan bu? 1695 HP. 1695 HP. 965 HP. O kaç HP lan? Oh. Çıktım ben. Kesin şey atmışlardır. Yarış isteği atmışlardır. İstemiyorum kankam, istemiyorum. Almayacağım. Oğlum şuradaki Instagram'dan şey falan almak çok istiyorum adamım. Hemen Azerbaycan şeyine geçiyoruz. Azerbaycan. Ondan sonra burada da ucuz araba çıkmazsa şeye gideceğiz. Neydi o? İngilizce. İngiliz. Bu ne lan? Her saniye esneyesim geliyor. İngiliz. Adam geri geri gidiyor. Hello, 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 hello. İn, çık lan. Gıcığım oğlum ben, gıcık. Gıcık. Hello, hello, hello. Alır, alır, alır. Ne yapıyorsun lan? Çıkın Azerbaycan. Dur bekle, sohbet açıp bak ne diyeceğim. Ben Türk Ben Türk'üm. <laughs> Kaç liraya satayım ya? Bu ne ya? Oğlum ya sat 1 liraya. Hem zaten şey. Neyse oha. Kanka ben de gidemiyorum. Arabamın üstüne çıktığı için. Hadi satın. Aa doğru, hediye kutusu da vardı. Çakalım oğlum ben. Just aldım be. 1 liraya satıyordu adam. Adam 1 liraya satıyordu. <laughs> Kim onu zorladıysa. 1 liraya sat, 1 liraya sat. Adam da dayanamamış satmış anasını. 1 lira, 1 lira, 1 lira. Düşünsene herkesin sana 1 lira, 1 lira, 1 lira diyor. Ya ben hiç mutlu olmam. Ne oluyor? Yeah, ben çarpmadım. Ali Hoca bağırıyor lan. Kızdırmayın Ali hocamızı. Uf, işte sana tas kafa. Geri yere gidelim. Hayır. Videodayım. Oh, hayır oğlum ya. Bir daha atarsan yarış isteklerini kapatacağım ha. Hemen şuradaki şeyi de alalım. Hediye kutusunu. Yeah. Yani başka. Gel. Gidiyoruz. Kızların yanında ara gazı verelim. Kızların yanında ara gazı verelim. Kızların yanında ara gazı verelim.
Oğlum ne saçma lan. Hediye hediye, hediye kutusu. Kızların yanında ara gazı verelim. Otobanda tek teker tek tekerle gidelim. Kutu aldım. Yes, ben çıkıyorum. Ara gazı verelim. Bu ne lan? Bu ne biçim bir para sayısı? Kızların yanında ara gazı verelim. Ara gazı verelim. Otobanda tek tekerde gidelim. Of, ayağım ağrıyor. 14. Bunlara şöyle yap, şöyle şöyle. Genelde böyle seviyorlar. Jantın rengi ne? Kırmızı. Yok oluyor. Ya yok, dayanamam ya, ben şuradaki şeyleri alacağım.
Kızların yanında arabası verelim. Yeniden başlatıyorum. Bunu. Ay popişim vardı. Yatağıma geçeyim, şarjda oynuyordum ya. Şarj ama hala şarjda oynuyorum. Tek ayak üstünde gidiyorum. Ah, çok iyi. <laughs> Adam bunu bana 1'e satmıştı. Ben bunu buraya satacağım oğlum. O here satacağım. O zaman da tek çeker üstünde gidelim. Kızların CG motorumuzda kızların Nika mı? Nika. Nika diye isim mi olur? Ha, doğru lan. Yabancı. Oğlum ben yabancıyım oğlum. Adam bir çarptı, ben 15 metre zaten uçtum. Kızların yanında arabası verelim. 1 9 9 9. Bir tane daha 9. 9 9 9 999 999 999. Hadi ya, hadi ya, ne olur. Daha sıfır, hadi ya. Şu etrafa da bakayım da. 70 mi?
Siz fiyatı uçurmuşsunuz ya. Benim gibi yapın, benim kışlarım. Hiç sevmedim. Ara gazı verelim. Otobana tek teker üstünde gidelim. Ne koşuyorum orada lan? Çok param var. Ana mı? O senin ana. Ana. Hayır oğlum. Otobana tek teker üstünde gidelim. Kanka abartı Toyota Supra. Yazmıyor. Otobanda tek teker üstüne gidelim. Niye mikrofon çalışmıyor? Neyse bekleyeceğiz artık böyle. Otobanda tek teker üstünde gidelim. Ana. Ana. Benim o gerçek hesabımdaki araba ondan daha güzel. Daha hızlı gidiyor. Evet, 60. Uyku geldi. Arkadaşlar almıyorlar ya. İşte videomuzun sonuna gelelim. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet. Siniz. Görüşürüz arkadaşlar.